Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarına T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Rasyonel sayılar test altı, orta ve zor soruların bulunduğu bir test. Bismillah deyip birinci sorumuza dalış yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Aşağıdaki şekilde, şuraya da gözümüz kaymasın. Şarjı sabit hız ile tükenen bir akıllı saatin aynı gün içerisindeki farklı iki zamana ait görünümü verilmiştir diyoruz. Peki güzel. Aynı şarj, dikkat, aynı cihaz, akıllı saat, dikkat et. Şekil birdeki şarj göstergesi beş, şekil ikideki şarj göstergesi altı eş bölmeden oluşmaktadır. Bu saatin iki farklı zamandaki şarjının dolu olan kısımları mavi ile gösterilmiştir. Buna göre aynı gün saat yirmi üç sıfır sıfırı gösterdiğinde şarjın kaçta kaçı dolu olur. Şimdi şarjı bir beş bir altı parçaya bölmüş ya, şarjın tamamını otuz birim diyeyim. Yani bataryanın hacmi. beşe böldüm altı. altıya böldüm her biri beş parça olur. Şimdi saat sekize bakıyorum. altı, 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 altı kere dörtten dolu olan kısım yirmi dört. Burada beş, on, on beş, yirmi kısım dolu. Aradan altı saat geçiyor. altı saatte dört birim azalmış. O zaman bir saatte dört bölü altı yani iki bölü üç harcanır. Buraya kadar tamam mı? Şimdi burayı ister baz al, ister burayı al. Fark etmiyor. Burayı baz alalım. Gece saat yirmi üç sıfır sıfır. Kaç saat geçmiş? dokuz saat. Saatte iki bölü üç harcardı. dokuz saatte dokuz katını harcar. altı birim harcar. Yani dolu kısmı şöyle gösterelim. on sekizdir. Kaçta kaçı doludur? Şarjın tamamı otuz birimdi. on sekizi dolu. altıya böl iki, altıya böl. beşte ikisinin dolu olduğu görülür. bir Ceyhan. İkinci soru. Aşağıda eşit hacimli üç silindirik kap görseli verilmiştir. Yan yana verilmiş özdeş kaplardan ikinci kapta bulunan sıvının hacminin kabın hacmine oranı hangisi olamaz? Şimdi şöyle düşün. İki, e, bir birim. Her bir, bir, biri beşe bölelim. Bura bir bölü beş. bir bölü beş. Burayı üçe bölmüş. bir bölü üç. bir bölü üç. Şuradan başlayalım. Sıvının yüksekliği. Dikkat edin, hacmi bir bölü beş, bir bölü beşten iki bölü beşten büyük. Ama bir bölü beş, bir bölü beş, bir bölü beş, üç bölü beşten de sıvı demeyelim, S harfine uyuzum. üç bölü beşten de küçük. Bu aralıkta bakalım. Bak paydalara bakıyorum, bir kıyaslama yapmam lazım. iki yine genişletirsem dört bölü on küçüktür. altı bölü on ile dört bölü on arasında olabilir. Bak yedi bölü on bu aralıkta mıdır arkadaşlar? Olamaz. Ee, başka var mı? Yok. Bir de bunu üç ile genişletirsen altı bölü on beş küçüktür x küçüktür dokuz bölü on beş. Bu aralıkta olabilir. Bak yedi bölü on beş olabilir. sekiz bölü on beş olabilir. Bir de otuz ile altı ile genişletelim görelim. Daha doğrusu bir bölü altı ile genişletmek. altı ile çarp altı ile bölme altı iledir. on iki bölü otuz küçüktür x küçüktür on sekiz bölü otuz. Bak on üç bölü otuz bu aralıkta olur. bir bölü iki olur mu arkadaşlar? Böyle bir yorum getirelim.
Ee, bir bölü iki ee, şu mantıkla getirelim arkadaşlar. Daha mantıklı olacak gibi. Ee, yedi bölü on, iki bölü beş ile üç bölü beş arasında iki ne genişlettik. dört bölü on küçüktür x altı bölü on. Doğru, burada bulduk. yedi bölü on bu sınırın dışında o zaman olamaz. iki Denizli. Ha şunu hatırlatalım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. dört bölü on ile altı bölü on arasında beş bölü on var ya, bu bir bölü iki demektir. Bu olabilir. Orayı da kaçırmayalım. iki Denizli. Üçüncü sorumuza şöyle geldik. Sansürü kaldırarak başlayalım. Aşağıda verilen şekilde Aydilge'nin, isim güzel, Aydilge'nin aracına ait eşit bölmelendirilmiş yakıt göstergesinin iki farklı zamana göre görünümü verilmiştir. Peki güzel. Şöyle tek hamlede yapmak istiyorum bunu. Aydilge aracının yakıt miktarı şekil birdeki gibiyken deposundaki yakıtın üç bölü onu kullanıldığında yakıt göstergesinin görünümü şekil ikideki gibi olduğuna göre dikkat, ilk durumda aracın kaçta kaçı boştur diyor. İtiraf da yapayım, ben bunu ilk doludur diye hesaplıyordum. Diyordum lan niye çıkmıyor bu soru? Şimdi şuraya kadar bilmiyorum. ona da bölündüğü için K demeyeyim, on K'lık yakıt olsun. Tamam mı? Güzel. Bu on K'lık yakıtın onda üçü kullanılmış, yani üç K'sı kullanılmış. yedi K'lık yakıt kaldı. Kalan yakıt dikkat et sıfırla birin tam ortasında, yani bir bölü iki demektir. K ne çıkar buradan? bir bölü dört. on K o zamana kadar olan yakıttır. on ile çarparım. on bölü dört yani beş bölü iki. Hmm, pardon on pardon. K yedi K bir bölü iki ise K buradan bir bölü on dört eder. on K'da bunun on ile çarpılmış hali eder. on bölü on dört bu ne? Dolu yakıttır. Boş yakıtı nasıl bulurum arkadaşlar? Bir tamamı demedikleri deponun birden on bölü on dördü çıkartarak buluruz. Buradan dört bölü on dörtten iki bölü yedi aranılan cevaptır. üç Denizli. Şöyle az biraz uzaklaşalım. Aşağıdaki şekilde üst üste konulmuş, dikkat, onar tane madeni para var. Halil bu paraların falan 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 harcama yapıyor. Buna göre tüm paraların kaçta kaçını değer olarak harcamıştır. Değer olarak diye belirtiyor. Bak kaçırmırsan suç senin. Şimdi şöyle düşünün. on para birerlerden burada on T L tutar var. Burada elli kuruş on tanesi beş T L. yirmi beş kuruş on tanesi, şöyle düşün, bunun on tanesi beş liraya. Bu da onun yarısı kadar. iki buçuk T L. Kaçta kaçını? Toplarsan on yedi buçuk lira var. Payda da öyle yazacağız. on yedi buçukta kaç eder? otuz beşin yarısı. otuz beş bölü ikinin ne kadarını harcamış? Harcamaya bakalım. Paraların on bölü ikisini sayı olarak da tutar olarak da aynısı çıkar. on liranın bir bölü ikisi beş lira. İkinci sütundakilerin yani toplam beş lira olan paranın üç bölü onunu harcıyor. Sadeleştirerek ki üç bölü iki lira.
Üçüncü sütundakilerin yani iki buçuk liranın, yani ne demek iki buçuk beş bölü iki demektir. Bunun bir bölü beşini harcıyor. bir bölü beş lira da buradan harcıyor. Şimdi dikkat edelim. Payda eşitleyeceğiz mecbur. Şöyle yapabiliriz. iki kere beş on, on üç bölü iki artı bir bölü beş. Aşağıda otuz beş bölü iki. Bunun paydası beş ne? iki yine genişletilir. Ee, işlem hatası yapıp yapmadığımıza bakalım. beş lira. on beş bölü on, üç bölü iki. bir bölü iki tamam. on üç bölü iki altmış beş altmış. İşlem hatası yaptık mı arkadaşlar? Yapmadık herhalde. beş ne? iki ne genişletiyoruz? Daha ne yapalım be? Paydası iki kere beşten onda eşitlenecek. beş kere on üç altmış beş. Tamam. Artı iki kere birden iki. Bölü otuz beş bölü iki gelecek. Şimdi altmış yedi bölü on çarpı ikinciyi ters çevir çarp iki bölü otuz beş. Burada bir işlem hatamız olur mu diye tekrar bakmaya çalışıyorum ama tamam, yarısını harcamış. beş lira harcamış. üç bölü onunu harcamış. üç bölü iki lira. Tamam. Tamam. Bu da iki buçuk beş bölü iki liranın bir bölü beşini harcıyor. bir bölü iki lira da oradan. Tekrar tekrar kontrol yap. Ha, burası özür dilerim. bir bölü iki ile bakın şuradaki işlemin sonucu bir bölü iki ile bir bölü beş yazmış. Görüyor musun? Bak, bütün işlem hatası oradan geliyor. Peki güzel baba. Şurayı kapatalım. Bakın işlem hatasını düzelttiğin zaman sonuç çıkacak. Payda işlemeye gerek yok. üç bölü iki ne? dört bölü iki. bir bölü ikiyi çarpıladım. dört bölü iki. dört bölü iki nedir? ikidir. beş iki daha yedi. Aşağıda da otuz beş bölü iki var. Takılma için özür dilerim. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. Çarp. Sadeleştir beş. iki bölü beş aranılan cevap oluyor. Kolay şekilde. Kaçıncı sorumuz arkadaşlar? dört Ceyhan. Soru kökünü okumadığın zaman niye çıkmıyor dersin. Hacimleri birer litre olan dört eşit bölmeye ayrılmış şekil birdeki verilen kaplardan A kabı tam dolu iken B kabında belirtilen miktarda su vardır. Bu iki kaptaki suyun tamamı kullanılarak şekil ikideki özdeş üç adet kova tam kapasite doldurulabildiğine göre kovalardan bir tanesinin hacmi. Şimdi bu burada bir litre var. Artı burada da bir, iki, üç, dörde bölmüşsün. Birini kullanmışsın. Suyun tamamı bu. Kovaları doldurduk. Yani kovalara gelen su bu. E bir, üç eş kovaydı bunlar. Bir kovaya döküleni hacmini bulabilmek için üçe bölersin. beş bölü dört bölü üç. beş bölü dört çarpı bir bölü üçten beş bölü on iki aranılan cevap olur. beş Bursa. Bak bu güzel soru.
Aşağıda verilen üç ahşap çubuk üzerine şekildeki gibi boncuklar yerleştirilerek tam sayılı kesirler modelleniyor. Tam kısım pay payda. Buna göre sekiz boncuğun tamamı kullanılarak falan falan sayılarının hangileri modellenebilir? İlk önce bu devirli sayıyı kesire çevirelim. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım devreden kadar dokuz, devretmeyen zaten yok. kırk üçten dört çıktı mı otuz dokuz bölü dokuz. üçe böl on üç bölü üç. Şimdi bunu tam sayılı kesire çevirmem lazım. Nasıl çeviriyorduk? Hemen bakalım. on üçü üçe böl. dört kere üç on iki kalan bir. Ne demiştik bak. Ortadaki artı alttaki bölü üstteki. Ortadaki artı alttaki bölü üstteki. Böyle yazabilir miyim? dört, beş, üç daha sekiz tane bilye kullanılabilir. dört tane buraya koyarım. Bir tane paydaya, üç tane de buraya. Bu olabilir. bir olacak. birin olmadığı şıkları yolladım gitti. iki. Bu yapılabilir mi? sıfır virgül beş bir bölü iki demektir. Yani şurada ne yazarsam, hani tam kısım yok diyelim. Buraya hiç koymadım. Burada onun iki katı olacak. K ise iki K. O zaman bilyelerin toplamı üçün katı olacak. sekiz bilye yine bu olmaz. iki olamaz. ikinin olduğu şıkları yuvarladım gitti. iki virgül iki olabilir mi? Bu yirmi iki bölü on demektir. iki ne sadeleştir? on bir bölü beş. Hemen tam sayılı kesire çevirelim. iki kere beş on kaldı bir. iki artı bir bölü beş diyebilirim. iki artı bir bölü beş. iki tane tam kısma. Bir paydaya bir buraya beş tane de buraya koyarım. Toplam sekiz bilye kullanarak bunu yapabiliyorum. Denizli. İkili kıyaslamaya gideceğiz burada. A, B, C, hatta biraz daha yanaşabiliriz. Gerçel sayılar falan falan. Hangi sıralama doğru? Şu ikisini kıyaslayalım. üç bölü sekiz mi? dört bölü dokuz mu? Hangisi küçük ona ilk karar vereyim. Bunu dokuz ile genişleteyim. yirmi yedi bölü yetmiş iki. Bunu sekiz ile genişleteyim. otuz iki bölü yetmiş iki. Hangisi küçük? Bu daha küçük. Şimdi dikkat et. İkisinde de B var. Farkı oluşturan B olamaz. A ile C. Bunlar farkı oluşturacak. İkisi de düşün, B'ye bir A ekliyorsun, bir C ekliyorsun. A eklediğindeki sayı daha küçükse A C'den küçüktür. Değil mi? Yani diğer bir mantıkla büyükten küçük. C A'dan büyük. İlk böyle bir eleme yap. C A'dan büyük, C A'dan büyük, A C'den büyük olamaz. A C'den büyük olamaz, C A'dan büyük. Böyle bir elemeyle ilk götürebiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Ee, şurada bir kıyas. Şu ikisini kıyaslayalım. Paydalarını eşitleyelim. Bunu on bir ile genişletirsem kırk dört bölü doksan dokuz. Bunu dokuz ile genişletirsem elli dört bölü doksan dokuz. Hangisi küçük? Bu. İkisinde de C var. bir A eklemişim, bir B. B eklediğimde daha küçükse B A'dan küçüktür. Yani ne demektir? A da B'den büyüktür. Bak getirip hemen buraya yapıştırayım. Sıralama kendini gösterdi. C A B diyoruz. Ee, tamam. B A'dan küçük, A B'den büyük. yedi Bursa.
Allah. sekize geldik. Şekildeki radyonun frekansı sağdaki ayar düğmesiyle ayarlanmaktadır. Ayar düğmesi ok yönünde beş derece döndürüldüğünde frekans değeri sıfır virgül iki artmaktadır. Buna göre altmış sekiz virgül dört frekansındaki bir kanalı dinleyen Betül, frekans ayar düğmesini ok yönünde kaç derece döndürürse yetmiş altı virgül sekiz frekansındaki bir kanalı din-, dön-, dinleyebilir. Kaç dereceden ziyade kaç defa? Her bir dönüş beş ya, her bir dönüşü x defa olsun. Şimdi dikkat et. altmış sekiz virgül dört artı. Bunu bir dönüş al. Bak bir dönüş beş derece döndürüyor. sıfır virgül iki arttırıyor. Derecem bu. Frekansım bu. X derece dönüyorum. Her dönüşte sıfır virgül iki frekansım atıyor ve frekans buraya geliyor. Şimdi her tarafı onla çarp. Yani virgülden kurtulmak demektir bu. sıfır iki değil iki olur artık. Bu gelir. altı yüz düzgün yazalım. altı yüz seksen dört artı iki x eşittir yedi yüz altmış sekiz. iki x ne olur buradan? on altı seksen dört x eşittir kırk iki. kırk iki döndürme yapmam lazım. Kaç derece diyor ama. Her bir döndürme beş dereceydi. Çarpı beş iki yüz on derece döndürerek istediğim frekansa getirebiliyorum. sekizde Denizli diyoruz. Soru kaldı mı arkadaşlar? Yok. Soru kalmadı. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.